Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Kabel Müzik ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Dünyanın neresinde olursanız olun, biz Miraç TV yayıncılığı olarak sevdiklerinizi sizlere ulaştırıyoruz. Özlem diye bir şey kalmıyor. Değerli izleyiciler, şu anda da gene yanımda çok sevdiğim değerli bir abim var. Bir önce hoş geldin diyelim kendisine, sohbetimize başlayalım. Evet, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür, Allah daha iyi etsin.
Amin cümlemize.
Şu anda yayında Miraç TV'desin. Miraç TV izliyorsun.
Evet, evet izliyoruz.
Evet, sizi bir tanıyalım izleyenler açısından.
İsmim Yüksel Öztürk.
Evet.
Sinop'un Erfelek kazasında Gümüşsuyu köyünde doğdum. 1961 doğumluyum. 54 yaşındayım şu anda.
Maşallah güzel. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Amin.
Yüksel abi evlisin.
Evliyim, evliyim.
Allah mutluluğunuzu daim etsin. Yüksel abimizi yıllardan beri tanırız. Efendiliğiyle, kişiliğiyle değerli bir abimiz. Yani kayınçoları da zaten kendisini çok seviyor. İyi enişte oluşundan dolayı, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yüksel abi kimin damadıydın? Onu da biraz, ikisi de rahmetli oldu.
Gülyaz Ersoy.
Allah rahmet eylesin.
Evet, ikisi de rahmetli.
Tamam.
Hüsnü Ersoy'du esas kayınpederin ismi.
Evet.
Aha.
O bayağı eski vefat etmiş.
İki, ha, o eski tanımıyorum kendisini bile tanımıyorum yani.
Evet. Ama kaynanan daha yeni vefat etti.
Ha, kayınvalide 2 sene falan oldu rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet etsin.
Amin cümlemize.
Kayınçoların da birbirinden değerli. Hepsine buradan selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet, evet, aynen öyle yani kardeşimden kardeşim gibi yani.
Evet. Yüksel olsun. Ondan sonra Menderes, Erdoğan, Veysel.
Menderes, Erdoğan, Veysel. Ha, çok iyiler yani Allah razı olsun.
Veysel. Evet.
Bana karşı bir saygısızlıkları hiçbir zaman olmadı.
Seni çok seviyorlar.
Evet.
Ne yapıyorsun? Gençlik yıllarında ne işle uğraştın?
Vallahi işte çocukken geldik, okuldan çıktık geldik İstanbul'a.
Evet.
Ondan sonra bir tekstile uğraştık. Bu dar dokuma üzerine.
Emekli oldun.
Emekli olduk.
Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi işte yaz geldim köye gidiyorum. Köye ev yaptırdım işte iki kat.
Çok güzel, çok güzel.
Ha, yazın köyde, kışın burada bir iki ay dururuz.
Emeklinin tadını çıkarıyorsun.
Tabii tabii yani bundan sonra ne yapacaksın yani?
En iyisi, en iyisi. İstanbul trafiği her şeyle çile artık yani.
Aynen aynen aynen. Evet evet.
Bir yerden bir yere ulaşım zor oluyor. O İstanbulsuz da yapamıyoruz, değil mi?
Tabii tabii canım aynen.
Dünyanın göz bebeği.
Ya tabii bağımızı gene buradan kopartmayacağız da.
Evet.
Şimdi ister istemez yani memleket havası daha değişik yani. Yaşam için yani sağlığım biraz daha uzar.
Doğru.
Hani herkese kendi memleketi güzel gelir ama bizim memleketimiz Karadeniz bölgesi biliyorsun yani.
Evet. Yüksel abi siz kendiniz kaç kardeştiniz?
Biz 6 kardeş, 2 kız, 4 erkek.
Vefat eden var mı?
Bir kız var sadece.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Kimin oğluydun? Onu da.
Derebeyin Murat derler. Derebeyin Murat'ın oğluyum.
Evet. Yani izleyenler hatırlaması açısından diyoruz.
Evet, evet, yakınlardan en azından bilirler yani.
Evet. Yüksel abi artık dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var. Sevdiklerin yani Avrupa'da olsun, Sinop'ta olsun, Karadeniz'de bir sürü akrabalarım, arkadaşlarım var.
Evet. Tabii canım ya.
Sevdiklerine yayın aracılığıyla ne söylemek istiyorsun?
Vallahi ne diyeyim yani, diyeceğim yani selam mı söylerim, başka yani işlerine başarılar dileriz.
Veyahut da söyleyeceğin bir mesaj.
Allah yani vücut sağlığı versin, sıhhat versin. Başka diyeceğimiz bir şey yok yani.
Evet. Çok çok teşekkür ederim Yüksel abi.
Ben teşekkür ederim.
Yüksel abi size güzel bir hediye gönderelim.
Ulan senin ne işin var burada ya?
Güzel bir yere. Yüksel abi burada bizim logomuz var.
Evet.
Hastaneye gönderiyor sizi. 10 yaş gençleşiyorsunuz. Yani 10 yaş dediğin zaman böyle daha artık teknoloji biliyorsun.
He.
Böyle cilt bakımı <laughs> hanım izin verir mi yalnız?
Aynen. He. Vallahi bilmiyorum, fazla gençleşirsek biraz zor ama.
Zor mu?
<laughs> Tabii canım ya.
Ama sana izin verir ya. O yenge öyle bir anlayışlıdır yani çünkü.
Ya biz de onu da getiririz, ne fark eder ya.
<laughs>
<laughs>
Evet, evet. Şimdi değerli izleyiciler biliyorsun işin esprisini yapıyoruz ama bakım ciddiyeti de var, ciddiyeti de var.
İşinde ciddiyeti de var yani de. Tabii.
Bir de sizi Yüksel abi kaplıcaya gönderelim. Afyon termal tesislerinde bir hafta böyle pişersin böyle orada sıcak suya.
Evet.
Ya, hastalık denen bir şey kalmaz. Bir sene bir şey olmaz, ondan sonra bilmem yani. <laughs>
Ondan sonra da dikkat edeceğiz artık.
Kaplıca diye şifalıdır biliyorsun.
Tabii canım, tabii tabii.
Sıcak su Afyon termal tesislerinde Hasan Koç var. Orada sizleri karşılayacak, adresler bellidir.
Evet.
Bir hafta tatil yaparsın.
Teşekkür ederim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Yüksel abi.
Ben teşekkür ederim.
Allah uzun gün, hayırlı ömürler versin. Sizlere mutluluğunuz daim olsun.
Amin, amin. Amin.
Bunların özelliği de arşivimizde kalıyor.
Evet.
Ölümler oluyor.
Evet.
Allah gecinden tabii bizim arşivimizde.
En azından ömür boyu burada bir hatıra olarak kalıyor yani.
Evet, evet.
Evet, evet.
Yani her yerinde izleneceksin.
Evet.
Ve ölümlü dünya, çok vefat edenler de oldu. Biz bu yayınları özellikle onun için yapıyoruz.
Evet.
Çünkü insanlarımız değerlidir bizim için.
Tabii canım yani bugün varız yarın yokuz yani.
Bir gün. Evet.
Hiç hangimizin yani sabaha çıkma niyeti bile.
Tabii tabii. Bak nice bir sürü tanıdığın arkadaşlarım vefat etmiş, değil mi?
Tabii canım ya. Ha, memlekete gittim ben.
Evet.
Candan sevdiğim arkadaş ya. Bir kere görmek nasip oldu. Arabasına bindim ertesi gün.
Ya.
Kahvede yanımdan kalktı. O gidiş gidiş yani.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Kalp krizi tamam.
Oldu Yüksel abi. Teşekkür ediyoruz. Kameraya bir yakışıklı el sallayalım.
Oldu. Ben teşekkür ederim.
Evet.
Hadi Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz. Yayına çıkalım.